Hacer abla!
Ha.
Hacer abla!
Gel.
Biz geldik.
Ay hoş geldiniz.
Kız bebek geliyor ya.
Ay değil mi? Canım benim. Ay Atiye'm. Ay benim kuzum. Tebrik ederim.
De işte bana değil. Ah kuru dağlara can veren Allah'ım bana bir bebeği çok gördü ya.
Kız Atahanların bebeği geliyor onu diyorum ya.
Ha, Allah iyiliğini versin. Ben de senin diye seviniyorum. E ne diyelim o zaman? Nimet Hanım'ın gözü aydın. Kadıncağız ne zamandır torun hasretiyle yanıyordu. İyi olmuş.
Kız bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Koskoca Gülseren Atahanlı evde doğuruyor. Ay yok iyi cesaret vallahi ben doğurgan olsam cesaret edemem.
Aman kızım. Sanki bizi analarımız hastanede mi doğurdu? Nimet Hanım'ın vardır bir bildiği.
E yani tabii şimdi öyle de ne bileyim evde. Aa, aa, ay vallahi kız bu erken doğuruyor ya. Vallahi.